Herkese merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Sercan. Bugün Türkiye'ye yeni yeni giren Venookah markasının Kiki nargile takımı modelini inceleyeceğiz. İsterseniz hemen teknik detaylarla başlayalım. Evet, yanımda Kiki'yi görüyorsunuz. Venookah Almanya'nın yükselen yıldızlarından Türkiye'de de yeni yeni girmiş bir marka. Kiki modeli de rapçi Nimo'ya özel üretilmiş bir nargile takımı. Gerçekten çok şık ve güzel bir takım. Hemen teknik detaylarına değineyim. Takımın boyu 60 santim, güzel bir yer takımı. Su hariç ağırlığı ise 3 kilo civarında. Dediğim gibi su hariç. Çelik ve alüminyum alaşımı kaliteli bir malzeme kullanılmış. Bunun sebebi de ağırlıktan tasarruf olması, takımın ağırlığının azaltılması. Takımda closed chamber var. Tahliyesi gördüğünüz gibi yukarıdan tepsiye tahliye olarak yapılmış ve tepsisinde külü direkt tepsiye vurabileceğiniz iki katmanlı bir detay var. Buna da zaten içimde değineceğim. Genel olarak takımın tarzı güzel. Dediğim gibi çelik alüminyum alaşımı kullanılmış, sağlam bir malzeme. Kaplaması ise, siyah kaplaması ise boya değil kaplama ve kaliteli bir kaplama. Darbelere ve çiziklere karşı koruyan, çabuk çizilmeyen, çabuk darbe almayan bir kaplama olduğunu söylememiz mümkün. Ben hemen isterseniz içim performansına geçmek istiyorum. Takımla alakalı yorumlarımı size daha detaylı bir şekilde içim performansında belirteceğim. Evet, performans testine geçmeden önce size söyleyeceğim birkaç nokta var. Yaka mikrofonu kullanmama rağmen şu an bulunduğum yer itibariyle istemediğiniz sesleri alabilirsiniz ve havanın rüzgarlı olmasına karşı da çektiğim duman gözükmeyecektir. Bunun için sizlerden özür dileyerek videoya başlamak istiyorum. Evet, Venookah Kiki modeli 1100 TL'lik full set satış fiyatıyla Türkiye'de piyasaya sunuldu. Açıklama kısmında da nereden temin edebileceğinizi yazdım. Takımın fiyatı hortum hariç full set olarak, dediğim gibi hortum hariç 1100 TL olarak belirlenmiş. Ama bu videoyu izleyip Venookah Turkey Instagram sayfasına da yazarsanız belirli bir miktar indirim yapacaklarını ben düşünüyorum. Evet, Venookah hem avantajları hem dezavantajları hakkında değerlendirmek istiyorum. Dezavantajlarından başlayayım. Dezavantajlarının birincisi olarak ağırlığını söyleyebilirim. Ben geçmişteki 1,5 yıl içinde hep orta boy ve mini takımlarda çalıştım. Bu yüzden hafif takımlara alışmış olabilirim.
Boş hali şişeye su koymadan 3 kilo olması beni biraz yoruyor diyebilirim. Ama ağır takımlarla çalışan ve böyle dekor takımları seven insanlar için bu dezavantaj olmayacaktır. Benim için dezavantaj, onu söylemek istiyorum. İkinci dezavantaj ise şurada tepsi biraz oynayabiliyor. Bunun sebebini de ben sordum. Genel olarak bütün takımlara uyabilmesi için tasarlanmış bir girişi var bu tepsiliğin. O yüzden burada ufak tefek oynamalar olduğunu söylediler. Bu da normal karşılanabilir diye düşünüyorum. Takımın avantajlarına gelecek olursam sessiz ve güzel çalışan bir difrizöre sahip. Zaten bu video içinde siz de görüyor olmalısınız. Güzel bir difrizöre sahip. Borunun iç çapı, ser borusunun iç çapı normalden bir tık daha geniş olduğu için rahat bir çekime sahip olduğunu ben düşünüyorum. Tecrübelerim bu yönde. Güzel çalışan sessiz bir difrizör tercihi yapılmış ve işlevsel bir difrizör olduğunu söyleyebilirim sizlere. Bir diğer avantajlı kısım ise takımın görünüşü. Gerçekten konsept, güzel duruşu olan yakışıklı bir takım olduğunu düşünüyorum. Siyah olması, gövdesinde kiki yazması ve marpucunda kiki detayı beni çok cezbetti açıkçası. Yukarıdan tepsiye taliye, alışık olduğumuz bir taliye şekli ama Kiki'ye, Veno Kiki'ye yakışmış olduğunu düşünüyorum. Avantaj olarak Kiki'de Closed Chamber var fakat siyah cam kullandıkları için Closed Chamber'ı göremiyorsunuz. Ama zaten takımın iç gövdesine bakarsanız Closed Chamber detayının olduğunu da fark edebilirsiniz. Peki bana mutlaka soracaksınız, Sercan bu takım siyah. Biz bu takımın suyunu nasıl ayarlayacağız? Şurada takımın bir kısmında, camın bir kısmında suyu ayarlayabileceğiniz bir nokta olduğunu, bir boşluk bıraktıklarını size söyleyebilirim. Yaklaşık 1 litre ve 1.2 litreye yakın bir su aldığını söyleyebilirim. Tasarımda beni etkileyen bir diğer nokta şu ikili tepsi detayı. Şurada ızgaralık bir tepsi kullandıklarını söyleyebilirim size. Bu da külü vurduğunuzda tamamen külün alt tepsiye düşmesini ve közünüzün tamamen temizlenme olasılığını sizlere sağlıyor. Biraz da içim hissiyatından sizlere bahsetmek istiyorum açıkçası. Dediğim gibi iç ser borusu bir tık geniş yapıldığı için çekimi rahat, difrizörü sessiz ve aktif bir şekilde çalışıyor. Takımın hiçbir sıkıntısı yok.
İçim performansı hissiyatı olarak tütünün tadını zaten net alabiliyorum. O konuda problem yok. Rahat çekim olması, çok çok rahat içim istemeyenler, tok çekim sevenler biraz garipseyecektir. Ama benim gibi difüzörü rahat çekim olsun, beni yormasın diyorsanız Kiki size göre bir takım diyebilirim. Onun dışında dediğim gibi rahat çekim, görünüşü güzel ve takımın ağır olmasını problem etmeyen siz değerli izleyicilerim Kiki'yi tercih edebilirsiniz. Bunun dışında çekimi tok seven, takımın ağırlığını önemseyen, ben hafif takım seviyorum diyen arkadaşlar Kiki'yi biraz garipseyecektir. Bu video eğer sizin için faydalı olduysa lütfen altta beğen butonuna basın ve hala kanalıma abone değilseniz, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beni çok büyük bir şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi takımı temin etmek için venookah_Turkey Instagram sayfası açıklama kısmında bulunacak. Oradan iletişime geçebilir ve takımı temin edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyeyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.